Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde prizmaları işleyeceğiz. İlk olarak prizma nedir? Prizmanın temel elemanları ve özellikleri nelerdir? Oradan bir başlayalım. Arkadaşlar, birbirine paralel ve eş olan iki çokgenin karşılıklı köşelerinin birleştirilmesiyle oluşmuş şekle biz prizma diyoruz. Şimdi arkadaşlar karşılıklı olarak iki tane paralel çokgen lazım dedik değil mi? Biz o çokgenlere taban diyeceğiz arkadaşlar. Tamam. Daha sonra o tabanlardaki karşılıklı olan köşeleri birleştirerek ne yapacağız? Prizmayı oluşturacağız arkadaşlar. Daha sonra bakın prizmayı isimlendirirken de tabanındaki şekle göre isimlendireceğiz. Burada prizmanın tabanında dikdörtgen olduğu için biz buna dikdörtgenler prizması diyeceğiz. Burada prizmanın tabanında kare olduğu için arkadaşlar buna da kare prizma diyeceğiz. Tamam. Yani prizmaları isimlendirirken ne yapıyoruz? Tabanındaki şekle göre isimlendiriyoruz. Daha sonra neleri bileceğiz arkadaşlar? Prizmanın tabanları olduğu gibi yanlarda da arkadaşlar yüzleri var, tamam mı? Biz onlara da yan yüz diyeceğiz. Peki şimdi bakın prizmanın yüzlerini yazalım artık arkadaşlar. Yani dikdörtgenler prizmasının. 1, 2, 3, 4 yani 4 tane yanlarda var. 2 tane de tabanı var arkadaşlar. O zaman bu prizma için ne diyeceğiz? 6 tane yüzü var diyeceğiz değil mi? Yüz sayısı ne olacak arkadaşlar? 6 olacak. Daha sonra arkadaşlar prizmanın köşeleri olacaktır. Prizmanın köşeleri de şudur bakın. Yan yüzlerle tabanın kesiştiği nokta olan şuradaki noktaya arkadaşlar biz köşe diyeceğiz. Peki kaç tane köşesi olacak bunun? 1, 2, 3, 4 tane üstte. 1, 2, 3, 4 tane de aşağıda olacak arkadaşlar. Ne yapacak? 4, 4 daha 8 tane de köşesi olacak arkadaşlar bu prizmanın. Arkadaşlar ayrıt ise prizmanın şuradaki yüzlerinin yani yüz ve tabanlarının kesiştiği noktadaki şu uzunluklardır. Yani şuna biz ne diyeceğiz prizmanın? Ayrıtı diyeceğiz arkadaşlar. Eğer ayrıt tabandaysa ona taban ayrıtı, şurada olduğu gibi arkadaşlar yan yüz üzerindeyse ona da yanal ayrıt diyeceğiz. Peki bunlar kaç tane? Sayalım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 tane bu tabanda var. 1, 2, 3, 4 tane de diğer tabanda var. Ne yaptı? 8. Daha sonra 1, 2, 3, 4 tane de yanlarda olacak arkadaşlar. Ne yapacaktır? 12 tane de ayrıtı olacaktır bu prizmanın. Daha sonra arkadaşlar bakın dikkat edin. Prizmanın yüksekliği bizim için şuradaki yanal ayrıta eşit olacaktır arkadaşlar. Peki hangi prizmalar için? Dik prizmalar için. Eğer prizmam dik prizmaysa yüksekliğimin uzunluğu arkadaşlar yanal ayrıtımın uzunluğuna eşittir. Tamam mı? Bunu unutmuyorsunuz. Şimdi bir de kare prizmaya bakalım arkadaşlar. Yine tabanları da görüyorsunuz. Tabanlarımız birbirine eş olan iki tane kareden oluşacaktır. Yan yüzlerimiz var arkadaşlar yine. Bakın bu şekilde dik kare prizma olduğu için yükseklik arkadaşlar yine ne olacaktır? Yanal ayrıta eşit olacaktır. Şimdi köşe sayısına bakalım arkadaşlar o zaman yine. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane köşem var.
Yüz sayısına bakıyoruz arkadaşlar. 2 tane taban, 1, 2, 3, 4 tane de yanlarda yüzüm var arkadaşlar. 6 tane yüzümüz olacak. Ayrıt sayısı arkadaşlar hemen sayalım. Bakın 1, 2, 3, 4 tane üst tabanda, 4 tane alt tabanda ne yapacak arkadaşlar? 8, 4 tane de yanlarda olacaktır. Ne yapacaktır? 12 tane. O zaman ayrıt sayısı da yine ne olacakmış arkadaşlar? 12 olacakmış. Tamam. Evet, devam edelim. Kare prizmanın yüzey açılımını çizin demiş arkadaşlar bize. Şimdi bakalım tabanımıza baktığımızda arkadaşlar 3 cm 3 santimetreden oluşan bir kareden oluşmuş değil mi? O yüzden biz buna ne demişiz? Kare prizma demişiz. Şimdi şuradaki verilen açılıma göre arkadaşlar uzunlukları buraya yerleştireceğim. Peki bakın şu ön yüzü arkadaşlar kendime baz alarak buraya açayım. Peki bakın şuradan keseyim ben bunu. Şöyle arkadaşlar. Şöyle kesersem ve şu kısmı dikkat edin şu şekilde açarsam arkadaşlar arkadan ne yapacaktır? Bana iki tane yüz gelecektir değil mi? Bakın şunları şöyle açarsam şuraya iki tane yüz geldi. Şu tarafta kalan, yani bu tarafta kalan arkadaşlar yüzü de şu şekilde açayım. Buraya geldi. Şurayı kendime baz alarak açıyorum hepsini demiştim. Şuradan kesmiştik arkadaşlar. Şunu kaldırırsak şurası oluşacaktır. Daha sonra bakın şuralardan kesince şunu da şu şekilde getirirsek arkadaşlar burası oluşacaktır değil mi? Peki şu verilen şekle göre şimdi kenar uzunluklarını yerleştireceğim arkadaşlar. Tabanlarım neydi? 3 cm 3 cm değil mi ayrıt uzunluklarım? O zaman şuralar ne olacak? 3 cm, 3 cm, 3 cm olacak değil mi? Daha sonra yanal ayrıtımın uzunluğu arkadaşlar dikkat edin bakın şu şekilde açarak getirdiğim için şurası da 4 cm olmak zorunda. Şunların hepsi 4 cm olacak artık değil mi? 4 cm, 4 cm, 4 cm, 4 cm. Burası da arkadaşlar 4 cm olacak. Şimdi tabanların birbirine eşit olduğuna göre zaten buralara direkt ne yazacağım arkadaşlar bakın. 3 cm, 3 cm, 3 cm yazacağım. Peki kapandığında bakın şu şekilde kapattığımızda şu nereye gelecek? Şuraya gelecek değil mi? Yani bu iki tane şu kenarla bu kenar ne yapacak arkadaşlar? Çakışacak. Yani üst üste gelecek. O zaman burası da ne olmak zorunda? 3 cm. Burası da 3 cm. Karşılıklı kenarlar ne olacak arkadaşlar? Birbirine eşit olacak. Burası da 3 cm. Burası da 3 cm olacak. Burası da 3 cm olacak. Burası da 3 cm olacak. Yani dikkat edersek arkadaşlar prizmanın yan yüzleri de nelerden oluşuyor bakın. Dikdörtgenlerden oluşuyor. Tamam. Bunlara dikkat ediyorsunuz. Devam edelim. Dikdörtgenler prizmasının yüzey açılımının çevre uzunluğunu bulunuz demiş bize. Şimdi arkadaşlar bakın dikdörtgenler prizmasını şuradaki gibi açarak bize yüzey açılımının çevre uzunluğunu istiyoruz. Tamam mı? Buraya dikkat edin. Yani farklı bir açılımla açarsanız farklı uzunluklar çıkacaktır. En baştan buraya bir söyleyelim. Şimdi peki şu şekle göre açarsak. Dikkat edelim arkadaşlar yine burada. Şurayı kendimize yani ön tarafa göre açalım tekrar. Bakın ne yapalım? Şu şekilde yani şuradan arkadaşlar Ve şuradan kesip şöyle şuraları kesip açtığımızda şöyle iki tane parça şurada kalacak. Şurayı tekrar açarsak bu parça burada olacak. Daha sonra arkadaşlar bakın şuraları kesmiştik zaten. Şunu yukarıya doğru kaldırırsak bu parça gelecek. Şuralardan kesmiştik arkadaşlar. Şunu da şu şekilde açarsak bu parça gelecek. Şimdi burayı yerleştiriyorum arkadaşlar. Çok dikkat edelim. Şurası 3 santimetreydi değil mi? O zaman şurası 3 santimetre değil mi? Şurası arkadaşlar 3 santimetre. Daha sonra burası 3 santimetre ise şurası ne olmak zorunda? 3 santimetre olmak zorunda. Yani şekil üzerinden yazacak olursak arkadaşlar burası 3 ise burası 3, burası 3, burası ne olmak zorunda? 3 olmak zorunda. Daha sonra bakın burası 2 ise burası 2 olmak zorunda. Şurası 2 ise burası 2 olmak zorunda. Burası 2 ise arkadaşlar burası ne olmak zorunda? 2 olmak zorunda. Çünkü ne demiştik? Prizmalarda arkadaşlar tabanlar neydi? Birbirine eşti zaten. Daha sonra arkadaşlar bakın 4 nereye gelecek? Bir ona bakalım. Şimdi 4 yanal yüz yüksek, yani yanal ayrıtı eşit. Yani yüksekliği eşit. O zaman ne olmak zorunda? Şurada olacak değil mi arkadaşlar? 4 santimetre burada olacak. Şimdi 3 santimetre için burada demiştik. O zaman 2 santimetre için de nerede olacak arkadaşlar? Şurada olacak. Peki şunları yazdık. Burası da 2 santimetre. Peki şimdi ben bu şekli kapattığımda arkadaşlar şu kenar, yani şu kenar ne olmak zorunda? Şununla birleşmek zorunda değil mi? Bakın şöyle kapatıp şöyle kapatırsam şunlar birbiriyle birleşmek zorunda. O zaman burası 2 olursa burası da 2 olacak arkadaşlar. Tamam. Peki şurası 4 ise burası zaten 4 olacak. Daha sonra arkadaşlar bakın aynı şekilde, aynı mantık gereği şu şekilde kapattığımda, yani şöyle kapattığımda şunla şu birbiriyle çakışacak. O zaman burası da 2 santimetre. Daha sonra şurasıyla şurası çakışacaktır arkadaşlar. Burası da 3 santimetre, yani üst üste gelecektir. Dikdörtgenler prizmasında yanal yüzlerin birer dikdörtgen olduğunu söylemiştik. O zaman burası 3 ise burası da 3. Burası 2 ise burası da 2 santimetre değil mi arkadaşlar? Burası 2 ise burası da 2 santimetre olacak. Daha sonra alt tabanla üst taban birbirine eşit olacağına göre burası 3 ise burası da 3, burası da 3. Şurası 2 ise burası 2 santimetre, burası da 2 santimetre olacak. Dikkat ederseniz arkadaşlar kapattığımızda ne yapacaktır? Şurasıyla şurası yine çakışmak zorunda. Yani üst üste gelmek zorundadır. Şimdi bu şeklin çevresini bulacağız. Hemen yazdığımız uzunlukları toplayalım arkadaşlar. Şimdi çevre hesaplarken şunu dikkate almayacağız değil mi? Yani içte kalanları dikkate almayacağız. Hemen arkadaşlar sayalım. İkilerden kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane 2 oluştu değil mi? Ne yapacaktır? 2 çarpı 8'den 16 bunlar. 3'lere bakalım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. Başka nerede var? 3, 4. Tamam. 4 çarpı 3'ten 12 santimetre burası olacak. Daha sonra arkadaşlar şuraya bakalım. 2 tane de 4'ümüz var değil mi? 4, 4 daha. 8 de burada olacak. Toplarsak arkadaşlar ne yapacaktır? 8, 10, 16 elde var. 1 top, elde 2, 1 daha 3. Yani bu şeklin çevresi neymiş arkadaşlar? 36 santimetreymiş. Bakın ben bu şekle göre açtım arkadaşlar. Yani şuraya göre açtım. Farklı bir açılım yaparsak bu uzunluk ne yapacaktır? Farklı bir şey çıkabilecektir. Oraya da dikkat edin.
Geldik üçgen prizmaya. Şimdi arkadaşlar üçgen prizmada ne olacak? Bu sefer şeklin tabanında üçgenler olacak değil mi? Üçgenler olduğu için bu şekilde de ne demiştik? Üçgen prizma demiştik. Yine arkadaşlar tabanlarımız var. Şuradaki yandaki yüzlere yan yüz diyoruz. Üçgen dik prizma olursa arkadaşlar yan ayrıtla, yani şuradaki yanal ayrıt ile yükseklik birbirine eşit olacaktır. Orayı da bir hatırlatalım. Daha sonra arkadaşlar bu şeklinde köşe sayısı, yüz sayısı ve ayrıt sayısına bakalım. Şimdi arkadaşlar köşe sayısıyla başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane köşe olacaktır. Daha sonra arkadaşlar yüz sayısı bakın 1, 2, 3 tane, yani şurada 1, 2 ve bir de önden arkadaşlar 3 tane yanal yüzü var. 2 de tabanı var arkadaşlar. Ne yapacaktır? 5 yapacaktır. Ayrıt sayısına bakalım. 1, 2, 3. Burada arkadaşlar üst tabanda taban ayrıtları var. Alt tabanda da 3 tane taban ayrıtı var. Ne yapacaktır? 6. 3 tane de yanal ayrıtı olacaktır. O zaman ayrıt sayısı içinde arkadaşlar ne diyeceğiz? 9 olacaktır diyeceğiz. Tamam. Evet, devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar bizden burada ne istenmiş? Bir tane üçgen prizma verilmiş ve yüzey açılımını çiziniz demiş. Peki şimdi üçgen prizmanın yüzey açılımını çizeceğim. Arkadaşlar bakın şuraya göre çizeyim, tamam. Şuralardan kestim şeklimi açıyorum bakın şimdi yavaş yavaş. Şuraya göre dikkat edin. Şöyle bir üçgenle başlayalım. Peki şurası 5 cm arkadaşlar değil mi? Şurası 6 cm. Bakın şuraya göre açıyorum. Şurası 7 cm ise burası 7 cm olmak zorunda. Yani şurası 7 cm olacak. Burası 7 ise şurası 7 cm demiştik. Tamam. Şimdi arkadaşlar bakın şunu şu şekilde, yani şu şekilde getirirsem şuraya gelecek. Peki şurası ne olmak zorunda? Şekli kapattığımda şurasıyla şurası üst üste geleceği için burası da 6 cm olmak zorunda. Aynı şeyi buraya da çizelim arkadaşlar bakın. Peki şimdi düşünelim. Yani şekli kapattığımda bu sefer şu kenar ile burası üst üste gelecekse o zaman burası da 5 cm olmak zorunda. Şunun şekiller dikdörtgen olduğu için burası 5 ise burası da 5. Burası 6 ise burası da 6 olacak arkadaşlar. Yüksekliğimiz nerede olacak? Bakın yani şuradaki 8 santimetrede arkadaşlar şuralarda olacak değil mi? 8 santimetre, 8 santimetre. Çünkü bu prizmada arkadaşlar şu yanal ayrıt yüksekliğe eşitti. O zaman yükseklik için ne diyeceğiz? 8 santimetredir diyeceğiz. Bakın arkadaşlar burası 5 ise burası da 5 santimetre olacak. Burası 6 ise burası da 6 santimetre olacak. İşte bu şekilde bunun da yüzey açılımını çizmiş oluyoruz.
Şimdi örneğimiz var. Şekildeki dik üçgen prizmanın ayrıt uzunlukları toplamı kaç santimetredir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi dik üçgen prizmayı görüyoruz. Ayrıt uzunlukların toplamını bulacağım. Şimdi arkadaşlar dik üçgen prizma denmesinin sebebi şeklin tabanındaki üçgenin arkadaşlar dik üçgen olmasıdır. Yani şeklin tabanındaki üçgen dik üçgen olduğu için dik üçgen prizma dedik arkadaşlar. Eğer eşkenar üçgen olsaydı eşkenar üçgen prizma diyecektik. Peki şimdi ayrıt uzunlukları bulacağız. Arkadaşlar burası 10 cm ise şurası da 10, şurası da 10 değil mi? Yani şu uzunluklar görüyorsunuz. Bunlar neydi? Çünkü bunlar yanal ayrıt uzunluklarıydı ve yüksekliğe eşitti. Hepsi ne olacaktır? 10, 10, 10 olacaktır. Peki şurası 5 cm, burası 12 cm. Şurada dik üçgen olduğu için arkadaşlar Pisagor bağıntısından şuranın uzunluğunu bulabiliriz değil mi? 5, 12 ne yapacaktır hatta? Şuraya bakın A dersem, eğer Pisagor bağıntısı yaparsak A kare eşit 12'nin karesi artı 5'in karesi olacaktır. Buradan arkadaşlar A değeri bulunabilir. Fakat biz buradan hızlı bir şekilde neye görebiliriz? 5, 12, 13 özel üçgen olacak değil mi arkadaşlar? O zaman burası da 13 santimetredir. Tamam, bakın şurası 5 ise şurası da 5 olmak zorunda. Şurası 12 ise burası da 12 olmak zorunda. Şurası 13 ise burası da ne yapacak arkadaşlar? 13 olacak. Şimdi ayrıt uzunlukların toplamını hesaplayabilirim artık. 13, 12 ile topladım 25, 5 daha 30. 30 üst tabandaki ayrıt uzunluklar arkadaşlar. Artı 30 da alt tabanda olacak. Artı yanal ayrıt uzunluklarına bakalım. 10, 20, 30. 30 da bunların toplamı değil mi arkadaşlar? Hepsini toplarsak ne yapacaktır? 90 santimetre yapacak. Demek ki prizmanın ayrıt uzunluklarının toplamı 90 santimetredir. Evet, geldik sorumuza. Yanda bir birimlik kareli kağıda bir üçgen prizmanın yan yüz parçaları çizilmiştir. Buna göre üçgen prizma aşağıdakilerden hangisidir diyor arkadaşlar. Peki bize çizilen şeyler neylermiş arkadaşlar? Prizmanın yan yüz parçalarıymış. Şimdi neye dikkat edeceğiz? İlk olarak arkadaşlar prizmanın yüksekliğine bakın, tamam mı? Şimdi hangi kenar uzunlukları hepsini birbiriyle eşit? Dikkat edersek şunlar arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8'e 3, 8'e 1, 2, 3, 4, 8'e 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi arkadaşlar bakın bunları şu şekilde birleştirdiğimde ne yapacağım? Bir üçgen prizma elde edeceğim. O zaman ne diyorum bakın? Yüksekliğim ne olması gerekiyor? 8 olması gerekiyor. Ve taban ayrıtlarında 3, 4 ve 6 olması gerekiyor arkadaşlar. Hemen bu koşula uygun şıklara bakmaya başlıyorum. Yükseklik kaç? 6. İşime yaramaz. Yükseklik kaç? 8 olabilir diyorum. Yükseklik 8. Yüksekliğe bakıyorum arkadaşlar 6. Bu da gitti. Şimdi bu mu bu mu? Taban ayrıt uzunlukları için ne demiştik? 3, 4 ve 6 olacak. 3, 4, 6. Burası 6 ise burası da 6'dır değil mi arkadaşlar? Demek ki aradığımız şık ne olacakmış? Ceyhan olacakmış. Buraya dikkat edersek 3, 4. Bu nedir arkadaşlar? 5'tir. Bu 5 o değildi çünkü 6'ydı değil mi?
Evet, geldik buraya. Yanda üçgen dik prizma çizilmiştir. Verilenlere göre kırmızı çizginin uzunluğu kaç santimetredir diye soruluyor arkadaşlar. Bakın burada üçgen dik prizma arkadaşlar. Tabanları burası olması gerekirken yani şurası ve şurası taban. Ne yapılmış arkadaşlar? Üçgen dik prizma yan yatırılmış. Bizden ne isteniyor? Şu kırmızı çizginin uzunluğu isteniyor değil mi? Peki nereden başlayacağız arkadaşlar? Şurada bakın bir dikme verilmiş. Şurası 13 santimetre. Burası 12 santimetre. Şunun tamamı 14 santimetre. Şurası da 20 santimetre. Peki arkadaşlar bakın şurayı kapatırsak şurada bir dik üçgen var değil mi? O dik üçgenden faydalanalım. Şuraya arkadaşlar bakın K dersem ben. K değeri ne olacaktır buradan? İşte K'nın karesi artı 12'nin karesi eşittir 13'ün karesi olacak. Buradan Pisagor bağıntısından bulacağız. Veya arkadaşlar bakın 5, 12, 13 özel üçgenidir değil mi? O zaman burası kaçmış? 5 santimetre. Tamamı 14'tü. 14'ten 5 çıkarırsak buraya 9 santimetre kalacaktır arkadaşlar. Tamam. Şimdi peki şimdi şurayı kapatıyorum bakın. Burada dik üçgen var. Değil mi? Bu dik üçgenden şurayı bulursam arkadaşlar benim işime çok yarayacak burası. Peki ne yapacağız o zaman? Şuraya tekrar mesela A diyelim arkadaşlar. A'nın karesi eşit 12'nin karesi artı 9'un karesi yapacaktır dik üçgenden. Buradan A kare değerini ne olarak buluruz? 12'nin karesi 144 artı 9'un karesi 81. A kare ne yapacak arkadaşlar? 144 ile 81'i toplarsak 225 yapar. Şimdi arkadaşlar her iki tarafın karekökünü alalım. A eşittir 225 neyin karesiydi? 15'in karesidir. 15 çarpı 15 ne yapacak arkadaşlar? 225 yapacak. O zaman şurası da 15 santimetreymiş. Burayı da bulduk. Peki bu ne işimize yarayacak? Arkadaşlar prizmaların yan yüzleri için ne demiştik? Dikdörtgendir demiştik değil mi? Aslında yani şurası nedir? Bir dik açıdır. Yani çünkü dikdörtgen olduğuna göre burası dik olması gerekiyor. Şimdi kırmızı çizginin uzunluğunu bulabilmek için bir tane daha Pisagor yapmam gerekiyor değil mi? Peki şuraya hemen x dersem arkadaşlar. Buradan ne yapacak? X kare eşit 20'nin karesi artı, çünkü bakın 90'ın karşısı artık burası olduğu için x kare eşit 20'nin karesi artı 15'in karesi olacaktır arkadaşlar. Şimdi bakın burada Pisagor bağıntısı yapabileceğimiz gibi arkadaşlar bunun 3, 4, 5'in katları olduğunu da görebiliyoruz değil mi? Bakın 3, 4, 5 üçgenini hatırlayalım. Özel üçgendi. Pisagor bağıntısından hatırladık orayı. 5'er katını alırsak arkadaşlar 15, 20 ve 25 olması gerekiyor. O zaman bakın 15, 20 demek ki şu x uzunluğu da 25 olacakmış arkadaşlar. Cevabımız nerede bakıyoruz? C seçeneğinde. Evet arkadaşlar dersimiz burada son buluyor. Görüşmek üzere, hoşça kalın.